Merhaba ve Akademik Tarih kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri Osmanlı tarihinin en gizemli ve en güçlü valide sultanlarından biriyle tanıştıracağız. Nurbanu Sultan. Kimilerine göre o, Venedik Cumhuriyeti'nin bir casusu. Kimilerine göre ise Hürrem Sultan'ın mirasçısı ve Kadınlar Saltanatı'nın hakiki kurucusu. Peki bir zamanlar Venedikli soylu bir kız olan Cecilia nasıl oldu da bir imparatorluğun kaderini etkileyen bir kraliçeye dönüştü? Onun yükselişi, Sokullu Mehmet Paşa ile olan ittifakı ve ardında bıraktığı anıtsal mimari eserler onun hikayesini daha da ilginç kılıyor. Hazırsanız bu büyüleyici ve sıra dışı hikayenin tüm detaylarına dalıyoruz. Nurbanu Sultan'ın asıl adı Cecilia Venier Baffo'ydu. 16. yüzyılın ortalarında Venedik'in Paros adasında soylu bir ailede dünyaya geldi. O dönemde Osmanlı ile Venedik arasındaki siyasi ve ticari gerilimler oldukça yüksekti. Cecilia bir Osmanlı akını sırasında esir alınarak İstanbul'a getirildi. Bu soylu Venedikli kız güzelliği ve zekasıyla kısa sürede haremin dikkatini çekti ve geleceğin padişahı 2. Selim'in hasekisi oldu. Ancak onu diğer cariyelerden ayıran en önemli özellik dönemin en güçlü kadını olan kayınvalidesi Hürrem Sultan'ın himayesi altına girmesiydi. Hürrem, Nurbanu'nun potansiyelini fark etti ve ona özel bir eğitim verdirdi. Nurbanu bu eğitim sayesinde saray siyasetini, diplomatik ilişkileri ve devlet yönetimini en ince ayrıntısına kadar öğrendi. Bu onu sadece bir padişah eşi olmaktan çıkarıp geleceğin en güçlü kadınlarından biri haline getirdi. Hürrem'in vefatından sonra Nurbanu haremin yeni kraliçesi olarak taç giydi. Oğlu 3. Murat'ın 1574 yılında tahta çıkmasıyla Nurbanu Sultan Valide Sultan unvanını aldı. Ancak 3. Murat devlet işlerine pek ilgili değildi ve çoğunlukla hareme çekilmeyi tercih ediyordu. Bu durum Nurbanu'ya tam yetkiyle devleti yönetme fırsatı verdi. Nurbanu sadrazamları bizzat atadı. Devletin ekonomik politikalarını bizzat belirledi ve dış ilişkilerde aktif rol oynadı. Nurbanu'nun Venedik kökenli olması bu dönemdeki diplomatik ilişkilerde ona benzersiz bir avantaj sağladı. Venedik elçileriyle doğrudan iletişim kurduğu, hatta Venedik Senatosu'na mektuplar gönderdiği bilinir. Bu mektuplarda kendi kökenine atıfta bulunarak Venedik'le barışçıl ilişkilerin devam etmesi için arabuluculuk yaptığı görülür. Bazı tarihçiler Nurbanu'nun bu diplomatik yeteneğinin Venedik ile Osmanlı arasındaki ticari ilişkileri olumlu yönde etkilediğini, ve devletin ekonomik gücüne katkıda bulunduğunu belirtir. Bu nedenle Nurbanu'nun bir casus değil, Venedik ile Osmanlı arasında bir köprü olduğu yönünde güçlü görüşler vardır. Nurbanu Sultan'ın en önemli müttefiklerinden biri de dönemin güçlü sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa idi. İki lider devletin istikrarı için işbirliği yaptı. Sokullu'nun bilgeliği ve devlet tecrübesi Nurbanu'nun siyasi sezgileriyle birleşerek Osmanlı İmparatorluğu'nu zorlu bir dönemde ayakta tuttu. Ancak Sokullu'nun 1579'daki vefatıyla Nurbanu'nun gücü daha da arttı ve harem devletin en önemli kararlarının alındığı yer haline geldi. Nurbanu Sultan siyasi gücünün yanı sıra hayırseverliğiyle de tanınır. En bilinen eseri İstanbul'un Üsküdar semtinde inşa ettirdiği Valide-i Atik Külliyesi'dir. Osmanlı'nın en büyük mimarlarından Mimar Sinan tarafından tasarlanan bu külliye bir cami, medrese, Darüşşifa, Darülkurra ve imaretten oluşur. Külliye sadece bir mimari şaheser olmakla kalmamış, aynı zamanda halkın eğitim, sağlık ve beslenme gibi temel ihtiyaçlarını karşılayan önemli bir sosyal merkez haline gelmiştir. Bu külliyenin inşası Nurbanu'nun halka olan duyarlılığının ve Osmanlı'nın sanata verdiği önemi gözler önüne serer. Nurbanu Sultan 1583 yılında vefat etti ve Ayasofya'daki türbesine defnedildi. O, Osmanlı tarihinde gücün zirvesine çıkan ve bu gücü hem siyasi hem de sosyal alanda kullanan nadir kadınlardan biridir. Onun mirası Osmanlı Sarayı'nda bir cariyeden bir imparatorluğun en etkili kadınlarından biri haline gelmenin mümkün olduğunu göstermiştir. Nurbanu hem Hürrem'in mirasını taşıyan hem de kendi döneme damgasını vuran Kadınlar Saltanatı"nın en parlak yıldızlarından biridir. Peki siz Nurbanu Sultan'ın hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Onun Venedik'le olan ilişkisi sizce bir casusluk hikayesi miydi? Yoksa zekice yürütülen bir diplomasi mi? Yorumlarda buluşalım ve sohbet edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın, hoşça kalın.